Merhabalar ZINK T V ailesi. Bugün on altı Mart iki bin yirmi bir N B A bahis bülteni ile sizlerle beraberiz. Şimdi hemen maçlarımıza geçmeden önce kötü geçen iki günün ardından dün altıda beş bir tutturma oranına sahiptik. Bir de verdiğimiz iki ikili kombin de geldi. Güzel bir oran, iyi kombinimiz de geldi. Önceki iki gün için kendimizi birazcık da olsa umarım affettirmişizdir. Ama bugün daha da çok affettirmek için, daha da çok bomba gibi gelmek için güzel analizler yaptık sizlere. Umarım bugün de kazanacağız. Hedefimiz her zaman yüzde yüz biliyorsunuz. Bugün de aynı şekilde devam ediyoruz. Hemen maçlarımıza geçiyorum. Washington Milwaukee maçıyla bu geceyi açıyoruz arkadaşlar. İki takımın ismine bakınca aslında biraz bol sayılar gözümüzün önüne geliyor şimdi ama şöyle istatistikler var elimde. Milwaukee son beş maçta altmış nokta sekizde ilk yarının en çok sayı atan üç takımından biri. Washington'da elli sekiz nokta beşte ortalamanın çok daha fazla üstünde ama Washington'da şöyle bir istatistik var. altmış dört sayı yiyor ilk yarılarda ki Milwaukee sayılara rahat ulaşabilecek takım ki iki gün önce oynadıkları maçta bunu biraz bize kanıtlıyor. Çünkü maç iki yüz kırk dört sayı çıkmış maçta, e, yüz yirmi dokuzu ilk yarıda çıktı ki beklenen bir şey. Ki Washington'da aslında sayı atacaktır diye düşünüyorum bugün. Çünkü Bradley Beal'ın artık bir toparlanma vakti var. O kötü şut performansını bugün geçiştirmek zorunda. Bir de şöyle bir istatistik vereyim. Ee, Washington All-Star arasından sonra en çok sayı yiyen takım. Houston'ı atlıyorum. Houston'ı saymıyorum çünkü onlar ligi salmış durumda. En çok sayı yiyen takım olarak, takım olarak çıkıyor istatistiklerde karşımızda. Şimdi bunları görünce ben Milwaukee ilk yarılarda, ilk yarıda altmış altı altmış yedi sayıya ulaşır diye düşünüyorum. Veya altmış beş diyeyim. Washington'da biraz eşlik edecektir ona ve ilk yarıda yüz on yedi sayı baremini rahatlıkla aşacaklardır. Bu maça bastım. Birinci yarı yüz on yedi sayı üst bir elli oranla. Bu gecemizin ikinci maçı Charlotte Hornets, Sacramento Kings arkadaşlar. Sacramento'nun savunmadaki zaaflarını biliyoruz. Deli gibi sayıyorlar ki Charlotte, Charlotte'dan hep bahsediyoruz. Ben, benim N B A'de en çok izlemekten keyif aldığım takımlardan biri. Hücumu da çok güzel yapıyorlar. Savunmada da o kadar iyi değiller ve maçları bol sayılı ve güzel geçiyor. Ki yine bu maçta aslında ben ilk yarıya yöneleceğim. Ki şundan dolayı ikisi de elli dokuz nokta dokuzda son yedi maçta ligin en çok sayı atan üçüncü takımı. İkisi de paylaşıyor bunu. Ki Sacramento'nun zaaflarını çok iyi biliyoruz. Charlotte'da E, savunmada ligin ortalamasının altında sayı yiyebilen bir takım. Ki şöyle istatistiklerimiz var. İkisi de çok top kullanıyorlar. Şunlardan dolayı biri offensive rebound'da ikinci, diğeri yedinci. Ve Charlotte offensive rebound'da yedinci ama en çok top, top çalan ligin ikinci takımı ve ikisi de çok asistçi takımlar. Çok eksikleri de yok. Sacramento'da Hassan Whiteside eksik. Bu da Sacramento'nun hücumunun değil savunmasını daha çok etkileyecektir. Şimdi bunlar yönelince bir de oynadıkları ilk maçın ilk yarısında arkadaşlar yüz otuz üç sayı çıkmış. Şimdi baktığımızda baremler yüksek gözükebilir ama yüksek baremlerden çok korkmayın. Ben de korkmuyorum ve güveniyorum bu maça. Bu maça bahsim birinci yarı yüz yirmi buçuk sayı üst bir altmış oranla. Bu gecemizin üçüncü maçı arkadaşlar Brooklyn Nets, New York Knicks. Şimdi Brooklyn ne kadar iyi formda olduğunu biliyoruz. Yeniyorlar. Geçen maç biraz Detroit'i zor yendiler ama yenecekleri kesindi. E, bu maçta da tabii ağır favoriler. E, şöyle bir durum da var aslında. Brooklyn'in bu kadar iyi basketbol oynamasının sebebi ben Harden'la Kyrie Irving'in bu kadar çabuk birbirine adapte olması. Durant'in yokluğunu hiç hissettirmediler ve dolu dizgin gidiyorlar. Karşılarında ligin en büyük sürprizlerinden biri olan aslında New York Knicks var. Kötü kadrolarına rağmen gayet iyi gidiyorlar. Ama yani yine kendiyle eşdeğer ve düşük takımları yeniyorlar. Kendinden çok üst kadro gücü olan takımları yenemiyorlar ki iki maç önce oynadıkları Milwaukee maçı da buna bir örnek. otuz üç sayı fark edilen Milwaukee deplasmanında. Ee, birkaç eksikleri de var tabi. Önemli, isim olarak önemli eksik gözükmese de New York gibi bir kadroda birkaç parçanın eksikliği daha büyük olabiliyor. Mesela Derrick Rose, Austin Rivers, Elfrid Payton gibi. E şimdi bunları değerlendirince Brooklyn'de formda ki son Detroit maçını atlarsak Brooklyn handikaplarını çok rahat aşabilen bir takım. Son Detroit maçı hariç genelde aşıyor. E, oynadıkları ilk maçta da yedi, deplasmanda yedi fark atmıştı New York'a. Bunlar da göz önüne alınca ben bugün Brooklyn'in çok zorlanmadan yeneceğini düşünüyorum. Bu yüzden bu maça bastım. Eksi yedi buçuk handikaptan Brooklyn galibiyeti bir elli sekizde oranı var. Brooklyn en az sekiz sayı fark atar diyorum. Geldik dördüncü maçımıza. Detroit Pistons, San Antonio Spurs. Şimdi dün San Antonio maçını biraz izledik. O maça Philadelphia'nın yüksek sayıları yani baremini aşacağını demiştik ve kazandık o maçta da tutturduk bahsimizi. Ki o maçı izlerken şöyle bir eksiklik çok net hissediliyordu. DeMar DeRozan'ın yokluğunu San Antonio ağır hissetti hücumda ki bu akşam da yok. Şimdi aslında Detroit ligi salmış durumda. Blake Griffin ve Derrick Rose'u yolladılar. Artık önceden de dediğim gibi biraz playoff'ları falan zorluyorlar ama Ben maçlarında pek saldığını göremiyorum ligi. Çünkü genç oyuncuları var ve biraz kendilerini göstermek istiyorlar sanki ve şöyle bir durum var Detroit için. Geçen maç Brooklyn'i yüz, ondan önce de Charlotte'u yüz beş sayıda tuttu All-Star arasından sonra ve bu iki takım da ligin yüksek sayı atan takımları, hücumda verimli takımları ve şöyle DeMar DeRozan'dan eksik bir San Antonio görünce ben San Antonio'nun çok yüksek sayılara ulaşabileceğini düşünmedim açıkçası ki biraz düşünmüyorum, yani yüksek ihtimalle de ulaşamayacaktır. Ama yine ideal bir tercihe gidiyoruz burada. San Antonio'nun yüz yedi buçuk altını tercih ettim ben bu maçta. Yani deplasman yüz yedi buçuk sayı alt, bir elli sekiz oran gayet ideal arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Gecemizin beşinci maçı Dallas Mavericks Los Angeles Clippers arkadaşlar. Şimdi herkesin aklına veya çoğunuzun aklına aralarında oynadıkları ilk maç geliyor. Sezonun başındaki. İlk yarıda Dallas elli fark, maç sonunda da elli bir farkla kapatmıştı maçı ki çok büyük şok olmuştu hepimize. Tabii ki bu maç üzerinden bunu değerlendirmeyeceğim. O kırk yılda bir oluyor ama şunun üzerinden gideceğim ben. Los Angeles Clippers'ın deplasmanda son altı maçta bir galibiyeti var. Deplasmanda iyi oynamıyorlar ve handikapı aşmaya geçin bir Memphis'e karşı açmışlardı ki onun ilk maçında da kaybettiler. Keyifli basketbolda oynamıyor. Şuradan da çıkarım yapabiliriz. New Orleans'tan deplasmanda yirmi sayı yediler. Aslında New Orleans'ın biraz yakın oynayacağını ben tahmin ediyordum. Geçen videoda demiştim. Ama Dallas'a bakınca Dallas formda, evinde de çok iyi oynuyor. Porzingis ilk başta döndüğünde istenilen verimi veremedi ama şu an toparlanmış durumda. Tabi arada bir Oklahoma mağlubiyeti var. Ama ben yine Dallas'ın evinde kafa kafaya bir basket oynayacağını düşünüyorum. Maçta Clippers favori. Ama benim düşüncem Dallas bu maçta evinde beş fark yemeyecektir. Hatta bu maçta biraz uzatma havası da sezmiyor değilim. Ama yine ideal bir tercihe gidiyoruz bu maçta. Artı dört buçuk handikaptan M S bir diyoruz. Yani Dallas beş sayı yemez diyoruz. bir kırk sekizde oranı var arkadaşlar. Hepinize öneriyorum. Gecemizin altıncı ve son maçı arkadaşlar Denver Nuggets Indiana Pacers. Şimdi ben bu maça istatistiklere bakınca alt görüyorum. Ama ben bu maçı alt değerlendirmeyeceğim. Ben bu iki takımı da saatlerinde daha uygun olduğundan dolayı çok izledim. Yani fa-, çok izledim, fazla izledim takımlardan. Hem Denver hem Indiana. Ki ikisinden de keyif aldığım takımlar. İkisi de set oyunu ve güzel basketbol oynuyorlar. Atıyorlar da yiyorlar da tabii Denver bir tık daha alt yiyor ama. Şimdi bu maça baremlere bakınca baremler düşük. Ben bu baremlerin düşük olmasının sebebini biraz iki gün önce oynadıkları maçta iki yüz on altı sayı çıkmasına bağlıyorum ki benim yorumum bu maç eğer iki ay önce oynanmış olsaydı bu maçta iki yüz otuz dört iki yüz otuz beşten aşağı alt üst bareminin çıkmayacağını düşünüyordum. Ki Indiana'da son dönemde formsuzlukları var ama Phoenix'e karşı son maçta yüz yirmi iki sayıya ulaştılar.
Kyle Lowry de döndü. Birkaç etki de yaratacaktır. Ben bu maçta baremler yanıltıcı diyorum. Bu maçın rahatlıkla ben çok daha üst sayıların aslında üste gidebileceğini düşünüyorum. İkisi de verimli basketbol oynuyor. İstatistiklerden biraz kaçtım bu maç. İzlediğim basketbol izlediğim iki takım var karşımda. Ona göre değerlendiriyorum. Jokic gibi bir X faktör de var. Buna göre benim görüşüm bu maç iki yüz yirmi üç buçuk üstünü bir altmış beş orandan rahatlıkla aşacaktır. Bu maça bahsim iki yüz yirmi üç buçuk üst bir altmış beş orandan. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca kombinimizi veriyorum bu geceki. İlk maçımız Washington Milwaukee birinci yarı yüz on yedi buçuk üst bir elli orandan. İkinci maçımız ise Denver Nuggets Indiana Pacers iki yüz yirmi üç buçuk üstten bir altmış beş oran. Tabii ki bütün maçlarımıza güveniyoruz ama en çok güvendiğimiz iki maç bu gece bu. Umarım kazanırız tekrardan. Evet ZINK T V ailesi, bugün sizlerle beraber on altı Mart iki bin yirmi bir N B A bahis bültenini analiz ettik. altı maç verdik. iki maçlık kombinimiz var. Umarım hep beraber yine yüzde yüz kazanacağız. Güzel beraber kazanacağız. Dün güzel bir tutturma oranına sahiptik. Kombinimiz de geldi. Önceki gün, iki gün telafi etmeye çalıştık. Umarım bugün daha da fazla telafi edeceğiz. Hep beraber kazanacağız. Maçlarımıza güveniyoruz. Serimiz de hız kesmeden devam ediyor. Her gece aynı saatte hemen hemen videolarımız gelecek. Tekrardan hepinize bol şans diyorum. Umarım kazanacağız. Hepinize bol şanslar. İyi geceler arkadaşlar.